Tarikat ehli bazı kimseler Furkan Vakfı'nın tarikata bakışını merak ediyorlar. Nasıl cevap vermeliyiz? Tarikat, tasavvuf, İslam'da tasavvuf var. Kur'an'ın ilimlerinden bir ilim dalıdır. Tasavvuf nedir? İnsanın nefsini terbiye etmeyi öğretir. Güzel ahlakı öğretir, takvayı öğretir, marifetullah ve muhabbetullah'ı öğretmeye çalışır. Allah'a zikretmeyi öğretir. Zaten bunlar Kur'an'da var. Yani tasavvuf aslında Kur'an'dan çıkmadır. Sahih tasavvuf, uydurmaları demiyorum. Bid'atleri, yalanları, dolanları, hikayeleri demiyorum. Kur'an'a uygun tasavvufu anlatıyorum. Allah'a zikir Kur'an'da var. Ama bağırarak, çağırarak değil. Sessiz sedasız. Kendi kendine. Bizim tasavvufa bakışımızda bir sorun yok. Tasavvuf normal bir fıkıh gibi, hadis gibi bir ilim dalıdır. İslam'da helalleri, haramları anlatan bir ilim dalı. Nedir? Fıkıh. İnanç esaslarını anlatan bir ilim dalı. Nedir? Akaid. Bunun gibi bir de böyle nefsi terbiyeyi, güzel ahlakı, takvayı, zikrullahı öğreten, marifetullahı, muhabbetullahı öğreten bir ilim dalı lazım. İnsanın buna ihtiyacı var. İslami hareketin içinde tasavvufi boyut olmalı. Takva, Allah'a zikir, teheccüd namazı, nafile oruç gibi tasavvufi boyut İslami harekette olmalı. Bu Kur'an'ın malıdır. Peygamberimiz daima Rabbini zikrederdi. Kendi kendine evinden çıkarken, evine girerken, ayakkabısını giyerken, tuvalete girerken, çıkarken, camiye girerken, geceleyin sağdan sola döndüğü zaman, soldan sağa döndüğü zaman, sabahleyin uykudan kalktığı zaman, Efendimizin her hali zikirdi. Haftada belli bir gün, belli bir saatte zikir yapmazdı. O her zaman Allah'ı duruma göre zikrederdi. Tasavvuf bu yönüyle bakıldığı zaman bir sorun yok yani. Ancak bid'atler, hurafeler, hatta kimine şirk karışmış olan tasavvuf tabii ki yanlıştır. Doğru olan tasavvuf gereklidir. Yanlışından ayırmak şartıyla. Kabirden yardım istenemez. Şeyhin kabrinden yardım istenmez. Eğer isteyeceksen o zaman İyyâke nesta'in deme.
Çünkü İyyâke nesta'in diyorsun. Ya Rabbi yalnız senden yardım dileyeceğiz diyorsun. Ondan sonra da şeyhten yardım istiyorsun. Hani Allah'tan yalnız yardım isteyecektin? O zaman niye Fatiha okuyorsun ki? Okuma o zaman. İyyâke na'bud deme. Yalnız sana ibadet edeceğiz diyorsun. Allah'a söz veriyoruz. Peygamberimiz de buyurmuş ki dua ibadettir. İbadet Allah'a yapılır. İyyâke na'bud. O halde dua Allah'a yapılır sadece. Çünkü dua ibadettir. Bunun gibi yanlışlar yapılmasın. Tasavvuf, doğru olan tasavvuf gereklidir. Vitamindir, benzindir. Benzin lazımdır. Allah'a zikir benzindir. Nafile ibadetler benzindir. Oruç benzindir. Teheccüd namazı benzindir. Kur'an okumak, zikretmek benzindir. Benzine ihtiyacımız vardır. Ama şimdi tarikat zamanı mıdır? Buna gelince benim kanaatim de Bediüzzaman rahimehullah onun kanaatiyle aynıdır. Bediüzzaman da Risale'de der ki zaman tarikat zamanı değildir, imanı kurtarma zamanıdır. Ben de diyorum ki evet, zaman tarikat zamanı değildir, cemaatleşme zamanıdır. Çünkü tarikat cemaatin yaptığı tüm hizmetleri yapmaz. Tarikat tek yönlüdür. Zikrini çeker, kalkıp gider. Bu millet bir tek zikir çekmekle kurtulur mu? Bu gençlik, çok faaliyet lazım. Her alanda faaliyet yapmak lazım. Okullarda faaliyet lazım. Kadınlar arasında faaliyet lazım. Her yerde faaliyet lazım. Bir tek zikirle bu olur mu? Zaman cemaat zamanıdır. Ama öyle bir cemaat ki tarikatı inkar etmeyen, tasavvufu inkar etmeyen, tasavvuftan alınması gerekenleri alan, nafile ibadetlere önem veren, Allah'ı zikreden bir cemaat. Öyle bir cemaat ki tasavvufun bütün güzellikleri onda olmalı. Allah'ı zikretmek için tarikatçı olmak gerekmez. Zaten Kur'an'ın emridir. Tarikatın değil. Tabii ki Allah'ı zikredeceksin. Senin Allah'ın. Tabii zikredeceksin. Tarikatçı olmaya gerek yok ki Allah'ı zikretmek için. Her Müslüman yapmalı bunu.
Tarikat tek yönlü. Bir tek onun üzerinde duruyor. Nafile ibadetler ve zikrullah. Ama cemaat her konuya ağırlık verir, her konuyla ilgilenir. Bir taraftan zikrullah, bir taraftan ilmi meseleler, bir taraftan cihat faaliyetleri, bir taraftan talebe faaliyetleri, bir taraftan esnaf faaliyetleri. Yani cemaat bir üniversite gibi, tarikat ise bir fakülte gibi, bir bölüm gibi. Bir bölüm. Üniversitede her bölüm olur. Tıp fakültesi olur, inşaat mühendisliği olur, her bölüm olur. Hukuk olur, eczacılık olur. Cemaat de böyle. Cemaatte hepsi olur. Ama mesela diyelim ki hukuk fakültesinde mesela tıp olmaz. O bir bölümdür. Onun gibi tarikat bir bölümdür. Cemaatin içinde o da olmalı. Cemaat zikrullah'a önem veren, nafile ibadetlere önem veren, nefsi terbiyeye önem veren bir cemaat olmalı. Ama cemaat olmalı, tarikat değil. Neden? Çünkü şu anda zaman cemaat zamanıdır, tarikat zamanı değil. Bunun delili nedir? Delili şudur. Tarikatlar ne zaman çıktı tarihte? Ne zaman çıktı? İslam devletinde. Peygamberimizden birkaç asır sonra İslam yayıldı, bütün memleket Müslüman oldu, alimler yetişti, ordular vardı, polis vardı, ordu vardı, hakim vardı, her şey vardı. Bazı insanlar da tarikata yöneldiler, böyle zuhur etti. Nefsi terbiye ile ilgilendiler, ona ağırlık verdiler, tarikat böyle zuhur etti. Peki şimdi o durumda mıyız? Şu anda Müslümanlar İslam medeniyetini kurmuş, her türlü imkana ulaşmış, öyle mi? Hayır. Önce onu kurmalıyız. İslam medeniyeti kurulsun, onun içerisinde tarikat olsun. Tarikat İslam medeniyetinde bir görev yapar. İslam medeniyetini kurmaz. Tarikatın böyle bir görevi de yok. Tarih de buna şahittir. Tarih boyunca ve şimdiki durum da aynıdır. Tarikat tek yönlüdür, zikrini çeker. Takva sahibi olmaya çalışır. O kadar. Ama faaliyet yapmaz. Gençler arasında, talebeler arasında her türlü faaliyet yapmaz. Öyle bir görevi yoktur. Halbuki bugün o lazımdır.
Yani evliya da vardır, keramet de haktır, tasavvuf da haktır, doğru olanı, sahih tasavvuf. Ama zaman hizmet zamanıdır, cemaat zamanıdır.